Biz zincir marketleri boykot ettiğimiz zaman e, mahalle köşelerinde akbaba gibi bekleyen e, o küçük marketlerin fiyatları yüzde elli, yüzde altmış seviyesinde arttırmayacağını nereden biliyorsunuz? Bu böyle olmadı mı geçmişte? Marketleri kapattığınızda küçük e, bakkallara izin verdiğiniz zaman fiyatları uçurmadılar mı? Ayrıca vatandaş neden zincir marketlere gidiyor? Sadece her aradığını orada bulduğu için mi gidiyor? Hayır. Bugün bakkalların fiyatları marketlerden daha fazla. Geçtim onu. Ya siz devletsiniz. Tarım kredi kooperatiflerinin market zincirleri oluştu. Sizin buradaki fiyatlarınızı bile kontrol edemiyorsunuz. Buradaki fiyatlar bile e, sözünü ettiğimiz o zincir market fiyatlarıyla eş düzeyde. Bazı ürünlerde daha pahalı. Bunun önüne geçmeyin. E, etiket terörünün önüne geçmeyin. Mesela bir yasal düzenlemeyle bu etiket sistemini Maliye Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı'na bağlamak bu kadar basitken e, orada hangi lobiye teslim oluyorsunuz bilmiyorum ama bunu yapmayın. E, dönün vatandaşa boykot et. E, vatandaş böyle giderse sizi boykot edecek, kusura bakmayın.